Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sadece elimdeki kutuda ne var? Ne var mı? Açıp göstermemi istiyorsanız şuradan abone olup şuradan da like atmayı unutmayınız lütfen. Şimdi gösteriyorum. Ben açtığımda baktığımda çok tatlı bir şeydi. Göstereyim şöyle. Burada. Arkadaşlar ben bu tatlı çıkanın ismini Max koydum. Sence Fox, Max ne olabilir? Başka isimler de yazar mısınız? Yazarsanız çok seviniriz. Değil mi Max? Kedicik. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben annemle babama öncesinden kedilerimi almıştım. Ama daha sonra e, o kedilerimin hepsi kaybolduğu için e, ben de dedemlerden kedi istemiştim. Daha doğrusu. Daha sonra da bu minnağı getirmişler. Gözleri maviş maviş. Kuzenim kapattı. Maviş maviş gözlü, burnu pespembe. Ağacı çok tatlı, kulakları minnacık. Küçücük bir şey getirmişler. Ben bunu tabii evimde bakacağım için. Bakın.
Ablam ya abi. Abi bu kabul mı? Kabul.
Bakın karnını gıdıklayınca nasıl oynuyor.
Abi tamam.
Arda şunun oynayışına bir baksana.
Ne yapayım senin kedini ya?
Elif'i çağıracağım.
Elif sana küstü.
Neden?
Kediyle oynatmadan götürdün diye.
Gıdı gıdı gıdı. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir şey. Karnını gıdıklayınca çok sinirleniyor ama. Çok da tatlış. Elimi yalıyor. Düştük. Şimdi arkadaşlar ben bunun kapışkoşunu kapatıyorum. Ve size görüşürüz diyorum. Bu burada kalacak.
Yuva mı atacak?
Bu burada kalacak minnak için. Biz de bir şeyler yapacağız. Daha sonra bu eve gidecek. Hı, tamam. Kapattık gördüğünüz gibi iyice. Artık bu eve gidiyor. Görüşürüz. Ama şuradan abone olup da şuradan like atmayı unutmayın. Lütfen.